Geçti. Peki hadisler kıyamet günü hakkında bizlere neden bahsediyorlar? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kıyamet günü olunca güneş kullara 1 mil veya 2 mil mesafesinde oluncaya kadar yaklaştırılır. Şimdi hocam 1 mil 1609 metre. 1 kilometrenin yarısından biraz fazla. Şimdi biz bunca zaman öğrendik ki dünya işte milim oynasa, milim dünyaya yaklaşsa ne olur? Dünya kasıp kavrulur. Öyle öğrenmiş değil mi? Okullarda bize öyle öğretiyorlar. Şimdi cemaat-i Müslümin, ol deyince olduran bir Allah var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem muhbir-i sadık değil mi? Söylediğinde bu zamana kadar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylediğinde bir yalan keşfedilmiş mi? Böyle bir şey vaki olmuş mu? Olmamış. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne söylemişse doğrudur. Kıyamet günü hakkında. Dünyada da aynı şekilde mesela söyledi. Hepsi de doğru çıktı. Hala da çıkıyor mesela. Dolayısıyla kıyamet günü hakkında da güneş 1 mil veya 2 mil dünyaya yaklaştırılır buyuruyorsa, şimdi kıyamet gününden bahsediyoruz. Farklı bir şeyden bahsetmiyoruz. Bunu bilim açıklayamıyorsa şimdiki imkanlarla bunun suçu İslam'da mıdır? Bilimin noksanlığında mıdır? Kıyamet gününde diyoruz ki mesela bizlerden binlerce sene önce yaşamış, ölmüş, gömülmüş, toprağa bile karışmamış, havaya karışmış, toz toprak haline gelmiş nice insan var değil mi? Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri buyurmadı mı ki onların hepsi, o kemiklerin hepsi, bak kemikler kemik haline gelecek o toz topraklar. Hepsi de ne olacak? Ete bürünecek. Herkes dirilecek. Nasıl olacak bu iş? Rabbimiz bize bunlara haber vermedi mi? Verdi. Şimdi bilim bunu açıklayamıyor. Açıklayamıyorsa o bilimin noksanlığıdır. İslam'ın noksanlığı değildir cemaat-i Müslüman. Tamam. Allah-u Teala sana diyorsa ki kıyamet kopacak, sen öleceksin, yeniden dirileceksin diyor mu? Bize ne düşüyor Müslümanlar olarak? Müslümanın kelime manası nedir cemaat-i Müslüman? Teslim olmuş kimsedir. İmanın ilk şartı gayba imandır. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri bize böyle buyuruyorsa biz buna iman edeceğiz. Amenna ve saddakna diyeceğiz. İnandık ya Rabbi, iman ettik diyeceğiz. Öbür türlü inkar ettik dersek işimiz kötü. Bilim bu bilgiler için yetersiz. Yetersizse tabii gün gelir belki gelişir. Bu sorulara da cevap verecek konuma gelir. Nasıl ki mesela birkaç asır önce diyelim ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurmuştu? Misvak dedi. Misvak ağzı temizler, Rabbimiz de razı eder dedi.
Değil mi? Şunun şurasında bir iki asır önce bile milletin doğru düzgün batının, yani örnek aldığımız batıdan bahsediyorum. Diş temizliği, ağız temizliğini bırak, normal adamlar banyo yapmıyordu yani. Kendi inançlarında yoktu. Banyo diye bir şey bile yapmıyorlardı. Öyle bir batı ağız temizliğinden bile habersizken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 14 asır önce misvan ne kadar yararlı bir ağız temizliği için ne kadar yararlı bir şey olduğundan bize bahsediyor. Bunu bilim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den kaç asır sonra keşfediyor. Diyor ki gerçekten misvak ne yapıyor? Ağzı temizliyor. Şimdi keşfedilene kadar bu bilgi yanlıştır diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Belki kıyamete yakın bir zamanda bilim öyle bir gelişir ki insanların nasıl yeniden diriltileceğine, güneşin nasıl mesela yani dünyaya yaklaştırılacağının cevaplarını da belki bizlere verir. Şunu hiçbir zaman unutmayın cemaat-i müslimin, İslam her zaman bilimden bir adım öndedir. İslam her zaman sonuç odaklıdır. Bilim sebep odaklıdır. Tamam mı? Bunu hiçbir zaman unutmayın. İslam her zaman bilimden bir adım öndedir. İslam sonuç odaklıdır. Sana bir şey yap der, yaparsın. Sebebine çok da belki teferruata girmez. Bilim nedir? Acaba bunun sebebi nedir diye araştır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. O yüzden bu bilimde yok, bunu işte bilim adamları açıklayamıyor diye bir konuyu inkar edemeyiz. Allahu Teala Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyorsa ki güneş 1 mil veya 2 mil kadar dünyaya yaklaştırılacak kıyamet gününde, buna şaşırmamak lazımdır. İman edeceğiz, geçeceğiz. İşte.